Evet değerli güreş severler, Medeniyetler şehri Hatay'dan tüm izleyicilerimize selam olsun. Bugün burada her yer olduğu gibi büyük aba güreşi, kapışmalı aba güreşleri yapılacaktır inşallah. Bu güreşlerin seçmesinin 11 Eylül'de de Dünya Şampiyonası var. Bugün burada ilk üçe girenler orada Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek inşallah. Şimdi şu Er Meydanı'nı biraz gösterirsen şöyle hocam. Burası Dualı Çayır Er Meydanı. Bu Dualı Çayır Er Meydanı'nın olmazsa olmazı vardır. Bunlardan birisi cazgırdır. Diğeri baş pehlivandır. Diğeri güreş ağasıdır. Diğer bir unsur mehtarandır. Yani davulculardır. En önemli unsuru da dünyanın en eski, en evrensel, hatta milattan önce taş devrinde taşların üzerinde spor figürü olan, güreşçi pehlivan figürü olan abadır. Aba güreşidir. Şimdi aba güreşini, abayı anlatalım önce. Aba biliyorsunuz Anadolu'da çobanlar bir keçe giyerler. Buna bazı yerde keçe derler, bazı yerde kepenek derler. Çobanlar o keçelerini çıkarmadan kendi üzerlerinde abaya benzediği için anlatıyorum. O şekilde güreş tutarlar kendi aralarında. Bir rivayet böyledir. Diğer daha evrensel bir rivayeti de Hazreti Peygamberimiz iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Mekke'nin ileri gelen pehlivanlarıyla güreş tutmuştur. Ebu Cehil ve Rukani ile güreş tuttuğu bilinir. Tabii kendisi mübarek peygamber olduğu için ödül için güreşmemiştir. Sadece ben yenersem benim dinime geçin diye güreş tutmuştur. Bu anlamda da üzerini çıkarmaya peygamber olduğu için haya etmiştir. O zamanki elbiseler de işte yakasız, kolsuz, düğmesiz aynı bu aba gibi olduğu için Hazreti Peygamberimizin üzerindeki kıyafet de o zaman abaya benzediği için bir rivayete göre aba güreşi de bu şekilde doğmuş diye bilinir. Diğer bir rivayette şu şekilde, dünyada 250 tane güreş çeşidi var. Bunların en eski yağlı güreş, aba güreş ve kara kucaktır. Bu üç güreşin üçü de Orta Asya'dan günümüze kadar bozulmadan gelen tek kültürdür. Bu aba güreşi aynı zamanda Orta Asya'da da, Kırgızistan'da, Moğolistan'da, Azerbaycan'da da yapılmaktadır. Evet, şimdi iki dörtlükte şiirimizle son verelim. Sizi güzel yaratmış hak, pehlivanlar, koç yiğitler. Seyrediyor sizi bu halk, pehlivanlar, koç yiğitler. Görsün sizi baylar erler, yok kimsede bu hünerler.
Sizin olsun şu meydanlar, pehlivanlar, pak yiğitler. Cazgır sayar hep atları, ah değişsek sıfatları. Sevdim sizin sanatları, pehlivanlar, pak yiğitler. Bahçelere gül lazım, güllere bülbül lazım. Türk'ün bu güzel kültürüne de hep beraber coşkulu bir alkış lazım, alkış.